Bu hikaye yalnızca bir savaşın değil, bir milletin küllerinden doğan iradesinin, imanın ve cesaretin hikayesidir. Çanakkale Destanı bin dokuz yüz on beş. Boğaz'ın suları sessizdi. Ama o sessizlik birazdan tarihin en büyük fırtınasına dönüşecekti. Dünyanın en güçlü donanması gökyüzünü karartan zırhlılarla Çanakkale'ye doğru ilerliyordu. Ama onların bilmediği bir şey vardı. Karşılarında yalnızca askerler değil, bir millet duruyordu. Siperlerde yiğitler vardı. Açlık, susuzluk, yorgunluk. Hiçbiri geri adım atmadı. Mehmetçik, toprağa kök salmış bir çınar gibi dimdik durdu. Bir adım geri yoktu. Çünkü geri adım vatanın son nefesiydi. on sekiz Mart'ta gök gürledi, yer sarsıldı. Nusret Mayın gemisi gece boyunca denizlere kaderin imzasını attı. Sabah olduğunda dev zırhlılar birer birer boğazın karanlık sularına gömülüyordu. Dünya şunu gördü. Çanakkale geçilmez. Ardından kara savaşları başladı. Siperler arası mesafe bazen yalnızca sekiz metreydi. Mermiler havada çarpışıyor, gökyüzü ateşten bir perdeye dönüşüyordu. Ama Mehmetçik yine dimdikti. Kınalı kuzular hiç dönmeyeceklerini bilerek ilerledi. Ve o an bir lider doğdu, Mustafa Kemal Atatürk. Ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum. Sözü tarihin kalbine kazındı. Bu sözle başlayan direniş yalnızca bir savaşı değil, bir milleti ayağa kaldırdı. Çanakkale'de yalnızca toprak savunulmadı. Bağımsızlık, onur ve geleceğimiz savunuldu. Bugün özgür nefes alıyorsak, o gün orada toprağa düşen adsız kahramanlar sayesindedir. Çanakkale bir savaş değil, bir destanın, bir milletin yeniden doğuşunun adıdır. Ve o destan sonsuza kadar yaşayacak. Çanakkale geçilmez.